Selamun aleyküm arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, gördüğünüz üzere ben yine iş başındayım. Bugün e, düğün pilavları yapıyorum. İnşallah güzel olacak umarım. Evet, şimdi başlayalım pilavımızı. Ben şöyle yağımı koydum. Azıcık e, sıvı yağ koydum. Biraz daha alayım sıvı yağ. Şöyle. Sonra biraz margarin koydum. Biraz eritmiştim. Bu arada kameramda bir sorun çıktı. O yüzden eridi yağ. Evet. Şimdi pilavımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu yağımız erisin. Şöyle şu tenceremizde, bunda da yapacağım çünkü. Dursun burada, bir şey olmaz. Onda da aynısı. İki tencerede birden yaptım pilavımızı. Boşalttım. Sizlere göstereceğim şimdi. İki tencere büyük büyük kazanlarla pilav yaptım. Ee, küçük teflon tencerelerde, pilav tencerelerinde yapıyorum. Boşaltıyorum. Hepsini aynı dengede tutmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Evet. Evet. Şöyle yağımız eridi. Yanmıştı daha önceden. Kızmıştı. Ben biraz daha koydum. Evet canlar. Kavrulsun pilavımız güzel. Evet arkadaşlar, sizler nasıl yapıyorsunuz düğün pilavını? Bana yazarsanız çok memnun olurum, sevinirim. Mesela neler katıyorsunuz içine? Şimdi diyeceksiniz Ayşe Hanım. Duyuyorum çünkü öyle dediğinizi, duyar gibiyim. Ne katıyorsun içine? Mesela şöyle böyle bir tencereye üç tane küp şeker. Zaten pilavımız, pirincimizi e, sıcak suyla sıcak, sıcak suyla ısladık. Önce yıkadık. E, beyaz boyasını, nişastasını akıttık. Sıcak suyla da bir saatten fazla ıslı durdu. İçine biraz fazla tuz attık kırılmaması için. Şöyle ben yıkadım tabii tekrar pirincimi. Bir tatlı kaşığı, bir buçuk tatlı kaşığı tuz atıyorum.
Elimde pirinç kalmış. Bu bardağım doluydu limonla. Limonu sık, sıkıp bırakmıştım. Şöyle üç tane tatlı kaşığı da limon suyu koyuyorum. Benim pilav yapma şeklim böyle. Pilavım da güzel oluyor yani. Beğeniliyor. Artık beğeniliyor mu? Yoksa bana yalan mı söylüyorlar? Biz beğendik mi diyorlar, onu da bilmiyorum. Evet. Şimdi bir taraftan da bunu yakalım. Orada biraz pirincimiz daha var. Şöyle biraz bir de bunu yapalım. Dört koldan şöyle sıvı yağ koyuyorum. Hemen biraz margarin. Şimdi bu biraz kavrulduktan sonra arkadaşlar tereyağı koyacağım. Çünkü tereyağını kızgın yağ koyarsan kararıyor. Güzel durmuyor. Şöyle pirincimi yıkayayım hemen. Buraya koy. Evet.
Bir tencere mi kaldı?
Bir tencere kaldı. Evet. Bu arada Rabia Hanım elticimiz pilavımızı kavuruyor. Rabia Hanım, nasıl oluyor pilavlar?
Çok güzel. Sen yaparsın da olmaz mı?
Sen de yaparsın canım benim. Niye yap?
Yok, ben bu kadar kabiliyetim yok.
Vardır vardır. Niye olmasın? Tencere tencere yapıyorsun, aynı dengede boşaltıyorsun.
Şunun altı açık mı bu tencerenin?
Açık. Geliyor onun hemen pirinci. Onu ben şöyle bir tuzlu suyunu falan aldım.
Ay kızlar dengesiz.
Evet. Onu düğünden sonra değiştirecek Nurcan. Şöyle son pilavımızı koydum pirincimizi. Ziyan olmasın. Pirinç ziyan etmek günah. Şöyle ziyan etmemeye çalıştım. Evet, buna hemen tereyağını koyalım. Şöyle. Burada tereyağlarımız falan da var. Ah! Pardon, kazalar olabiliyor bak. Bakın kazalar olabiliyor. Nerede kız bu bezler? Evet. Bir de kamera önünde kazalar olunca daha kötü oluyor. Canlar. Kazalar oluyor. Sizce olur mu böyle kazalar?
Ne arıyorsun?
Bir tane kepçem daha var da onu arıyorum.
Tahta.
Heh, kapağın üstünde. Evet, bunlar kavrulurken şöyle şurayı da göstereyim sizlere. Burada e, hazırlıklarımız var. Böyle gelelim. Onlar kavrulurken şöyle geleyim. Bu arada da her zaman söylemek istemiyorum, tripodum kırık. Rabia Hanımcığım, gel bu pilavları bir aç bakalım. Bir zahmet.
Açayım canım, ne demek.
Aç bakalım. Evet. Bir tencere böyle pilavımızı yaptık. Üstüne böyle alsın diye havlu koyduk. E, dumanını alsın diye buharını. Evet. Arkadaşlar tane tane görünüyor mu? Şöyle ben bir odak yapayım bakalım. Görün. Evet. Nasıl görünüyor pilavlarımız? Şöyle bunu da açayım. Sizce nasıl? Burada da sarmalarımız var. Böyle. Burada da var. Evet arkadaşlar. Ee, böyle iki tencerede etimiz var. Kavruldu.
Evet arkadaşlar. Bunu koyalım suyunu. Artık olmuş çünkü. Balkondaki etleri de getirelim bu tarafa.
Getireyim mi?
Bence getirelim. Şöyle. Ben ölçmeden yapıyorum. Mesela o kadar pilav yaptım. on beş kiloya yakın pilav pirinç var. Yaptım. Hiç ölçmedim. Böyle gözümün kararıyla.
Nereye koyacağız bunları?
Yere koy. Şöyle biraz daha su alalım.
Kapaklı üstünü hepsini ya.
Ah, bu bunun kapağı değil. Şu kırmızı kapağı versene bana. Şunu,
Ne?
şunu ver. Pirinç sarılmış, pilav sarılmış.
Peçeteyle sil. Ya babam kapağı
He? Şey, et kaynadı ya, onların şeyleri.
O bitti Emin abla.
Boşaltayım mı bunu?
Son pilavı koyduk Emine abla, bitti.
Eline koluna sağlık. Allah yine koluna koyuyor.
Amin, afiyet olsun. Yiyenlere şifa olsun.
Allah'ım, Allah'ım bir ömür boyu mutlu olsunlar.
Evet, misafirlerimiz çok gelecek.
Hayır getirsin inşallah.
İnşallah beğendiririz misafirlerimize de. Altını da kısarım.
Beğenilir. O kadar güzel oldu ki beğenilmeyecek değil maşallah. Şunda ne var? Hiçbir şey yok.
Biraz tıkırtılar tıkırtılar oluyor ama kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet, bu da düğün evi.
Oku.
Tak kudu tuk kudu ses gelecek.
Evet.
Tıkır tıkır.
Düğün evi taktık.
Bacadan baktık.
Bacadan baktık, bir börek dilimi kaptık. Bunun gibi bir şey yani. <laughs> Kapabilirsen aç kalmazsın. Kaparsan,
Burada hiçbir burada hiç bir şekilde kimse aç kalmaz bu bolluğun içinde.
yani kapamazsan aç kalırsın. Değil mi?
Sen şu pilav tencerelerini göster bak şu yemek alametini.
Gösterdim. Yine göstereceğim. Şimdi etler de var.
He. Burada kimse aç kalmaz.
Şöyle tripodumuz da kırık ya.
Allah'a şükür.
Beni biraz uğraştırıyor gerçekten.
Kastamonu'da kim aç kalmış?
Ha?
Kastamonu'nun evinde kim aç kalmış? Döke saça bizim her şeyimiz elhamdülillah.
Yani dökü saça derken öyle o anlamda demiyor.
Yani bol bol.
Bol demek istiyor.
Ona bol bol anlamındaydım. Döke saça derken
He, bol demek istiyor. Biz de öyle derler. Döke saça derken her şey bol demek.
elhamdülillah. Çok.
Evet canlarım, sizleri sıkmayayım. Biraz ben pilavlarımızı kavurayım, ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle üç tane küp şeker. Hemen limonumuzu, şöyle tereyağımızı. Demek ki gibi kazaya kurban gitmeyelim. Bir de tuzumuzu atalım.
Ama
Evet.
bak şimdi.
Son limonumuzu şöyle. Bitti zaten. Limonu atmamız sebebi pilavlarımız beyaz olsun diye.
Ne demek yetkiyi?
Ne?
Bulaşık makinesinin üstüne aşağıya doğru düşmüş. Düşer tabii.
Düşüyor, düşüyor.
Elimizde selam bulaşık var içinde.
Evet, bulaşık makinemizin ustası geldi arkadaşlar. Yapıyor şimdi. Sepeti düşmüş, sepeti.
Bunun üzerine değil. Ha, bu kadar şimdi zaten.
Şurada çekelim.
Sonra yaparız. Evet canlarım.
Bir şey olmaz.
Şurada hemen suyumuzu da koyalım. Pilavımızın suyu kavruldu. Şöyle. Hop. O e, çaycıda su var mı? Suyumuz sanki az geldi bana.
Var.
Bana bir zahmet versene. Evet. Böyle şunu tuzuna bir bakayım. Bunu bakıyorum ama kaşığı atacağım.
Tadım kaşığı.
Evet. Attım. Tekrar aldım. <laughs> Zannetmeyin ki ağzına koydu da böyle koydu diye. Kuru kaşık. Çünkü tadım yaptığım kaşığı ağzının içine koymadım. Efendim? Efendim? Damat mı olmuş? O benim damadım, başkasının damadı değil. Kaynanam eşimi damat olmuş diyor. Takım elbise giymiş herhalde. O benim damadım, başkasının değil. Değil mi kız?
Allah.
Evet. Bu da bitmiştir. Şöyle bir bakalım bakayım. Ben eşime gideyim bakayım bakayım. Niye kapattın? Hı, kapattım altını hadi. Boşaltalım onu. Evet. Böyle boşaltıyoruz arkadaşlar. Sarmamış dibine bak. O kadar güzel olmuş ki. Bir karıştır bakayım gel. Şöyle bir dağıt.
Kepçe var mı eline?
Var var. Evet. Dağıt. Düzenle. Hı. Oh, tane tane değil mi? Güzel olmuş.
Güzel oldu.
Evet. Bu da aşçıbaşı Memo. <laughs>
Yama.
Aşçı <laughs> yama.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Bunlar da at at onu at artık.
Bu şey peçeteye atayım mı?
Bu e, kavurmamız şöyle ısınıyor. Gece pişirdik çünkü soğumuş balkona aldık. Böyle bu da kavurmamız. Şimdi bunları ısıtacağız. Bunları gece yaptık arkadaşlar. Çünkü gündüz bu saatte pişmezdi. Gündüz saat birde düğünümüz.
Bir de.
Şimdi bu pilavımız kaldı. Sadece şu tavanın kapağını da alabilirsin. Evet. Şöyle pişsin. Evet. Bu arada videomuzda on üç dakika olmuş. Rabia Hanım.
Böyle koyayım da olur.
Elinde yağla dolaşıyor.
<laughs> Yağmaz ya. <laughs>
<laughs> Şöyle dur gideyim bakalım kim varmış. Aa, damat bey gelmiş. <laughs> Burada kim varmış? Bakınız.
Sen kendini giydirmezsen şey yapamaz.
Burada muhterem kaynanam var. Adı Muhterem Duran'dır. Emine abla.
Ayşe elinin kaynanası o.
<laughs> Ayşe'nin Yemek Dünyası'nın kaynanası. <laughs>
Ha.
E bunu zaten tanıyorsunuz az da olsa.
Eşi de Mustafa Efendi'dir.
<laughs> Sus. <laughs> Evet. Ne söylemek istiyorsun Mustafa düğün hakkında?
Allah mesut bahtiyar etsin.
Allah mesut etsin, bahtiyar etsin.
Herkesin çoluğuna çocuğuna kazasız belasız bir ömür geçmesi nasip eylesin.
Heh. Amin. Hayırdır ağlıyorsun?
Ağlamıyorum, ne ağlaması ya, öyle bir şey.
Sen kahvaltıya yetişemedin.
Erken geldim, otobüs bozuldu, o yüzden gelemedim.
Otobüs, otobüs bozuldu. Hmm, hakikaten gerçekten mi?
Yok be, erken kalktım.
Ha, bozulmadım. Ben de yasak zannettim ha.
Ver kaynatı.
Vereceğim vereceğim. Ben bile, bana bile vermediler ki, beni attılar mutfağa.
Yani
<laughs> Bir kere ben burada su böreği yaptık. Şimdi Nurcan'ın da haberi yoktu böyle diyeceğimden haberi, hani aklıma birden e, gelişmiş bir sözdü. Burada komşu da vardı. Böreği yaptık. on dört tava su böreği yaptık büyük tepsiyle. Dedim arkadaşlar dedim on dört tepsi dedim böreğin içinde aç kaldık bugün dedim. Ölüyorum açlıktan dedim. Nurcan başladı gülmeye. Öyleyse yani şaka bende mevcuttur. Benim takipçilerim beni biliyor. Evet. Mustafa Efendi hadi e, şimdi kapanışı yapalım. Seninle yapalım kapanışı. Kapanışı seninle mi yapalım?
fark etmez.
Ha?
Fark etmez.
Altı, altı Anya, üstü Konya. Evet. Altı pantolonu ütüleniyor. O yüzden.
Ama ya.
<laughs> Altı Konya, üstü Konya.
Ya öyle olmaz.
Evet arkadaşlar. Şimdi. Ya şimdi bu, bunu gördüler. Görmek zorunda. Olur mu? Bir şey Amerikan bir şey ütüleniyor pantolonu.
Ama kendi, kendi üzerinde de mutfak önlüğü var.
Kırışmış arabada gelirken otobüste. Evet, mutfak. Onlar beni biliyor. Evet arkadaşlar. Ee, benim sesimi, benim videomu her nerede izleyen varsa onlara buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum, selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Dualarınızı ve katkılarınızı bekliyorum. Öpüyorum hepinizi cümleden.
Geliş, gelişiniz güle güle olsun, gidişiniz de güle güle olsun.
Sevgiyle kalın arkadaşlar. Evet, gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle.
Okey. Güle güle olsun. Hayırlı olsun. Okey.
Alright.